Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in 5 Temmuz 2025'te yaptığı açıklamalarda hakaret ve tehdit içeren ifadeler kullandığı gerekçesiyle 500 bin liralık manevi tazminat davası açtı. Dava dilekçesinde Özel'in sözlerinin Cumhurbaşkanına hakaret ve tehdit suçlarını oluşturduğu belirtilerek ayrıca suç duyurusunda da bulunuldu. Bu Erdoğan'ın Özel'e açtığı ikinci benzer içerikli tazminat davası oldu. Pençe-Kilit Harekat bölgesindeki bir mağarada arama tarama faaliyeti sırasında metan gazına maruz kalarak şehit olan 12 askerden 6'sı törenle memleketlerine uğurlandı. CHP Genel Merkezi tüm belediye başkanlarını 10 Temmuz'da Ankara'da toplama kararı aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, DEM Parti İmralı Heyeti görüşmesi sona erdi. Görüşme yaklaşık bir saat sürdü. Profesör Doktor Behçet Yalın Özkara'nın 6.000 CHP'li ile yaptığı ankete katılan yalnızca 14 kişi Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini söyledi. Ankara 21. İdare Mahkemesi, RTÜK'ün Halk TV'ye verdiği 10 günlük ekran karartma cezasını durdurdu. Mahkeme RTÜK'ten yayın kayıtlarını, kuruldaki görüş ve tutanakları, cezanın hukuki gerekçelerini, ceza verilirken hangi yasal dayanakların esas alındığını talep etti. Bedelli askerlik ücreti 280.850 lira oldu. Eski ücret 243.013 liraydı. Ayşe Barım'ın tutukluluk halinin devamına karar verildi. Donald Trump, bu hafta içinde Gazze'de ateşkes olabilir dedi. Trump, Elon'un parti kurması can sıkıcı ifadelerini kullandı. Çarşamba günü motorine 1.70 lira zam bekleniyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, cezaevlerimiz aynı zamanda birer eğitim merkezi. 70 bin civarında eğitim gören hükümlü var dedi. 78 kişinin can verdiği Grand Kartal Otel'in sahibi Halit Ergül, mahkemede aylık gelirinin 100 bin lira olduğunu söyledi. Gaziantep başta olmak üzere birçok şehirden çok parlak bir göktaşı düşüşü gözlemlendi.